Evet, çeşmeyi gördüğünüz gibi tarihi çeşme. Ama arka taraftan baktığın zaman tarihi olduğu belli. Burası böyle taş taraf. Ben Kocaeli Kartepe'den Defineci Jetali. Şimdi burayı ilk bana sorduklarında bu kamerayı çeken arkadaş Hasan arkadaşımız, bu kamerayı çeken arkadaş sorduğunda sarkaçta baktım, çok uzaktan bu dağların öbür tarafından baktım, dedim ki o bahsettiğin çeşmeden alınmış. Burada çubuklar, makineler en ufak bir sinyal almıyor, alan taramalar falan. Bununla baktığımda buraya daha gelmeden sadece bu kamerayı çeken arkadaşım kendisi üzerinden baktığımda buradan alınmış dedim. Burada en ufak bir sinyal yok. Burası tadilat yapılmış. Bu zamana ait bir çeşme. Fakat geçmişi var. Gördüğünüz gibi bu zamana ait değil. Böyle bir çeşme yok şu anda. Böyle bir şey yok. Burası taş. Buradan gerisi sıva yapılmış. Yani bu zamana ait çeşme tadilat görmüş o kadar. Ama bu tarihi bir çeşme. Eski bir çeşme. Arkadan baktığınızda tarihi olduğu belli oluyor. Önden baktığınızda şurası tarihi olduğu belli oluyor. Buradan gerisi bu zamana ait harç, sıva. Olay bu. Buradan alınmış olduğunu sadece bununla baktım. Daha ileride bir çeşme daha var. Tabii ki ona da baktım. Oradaki duruyor. Buradaki durmuyor dedim. Orada makineler sinyal aldı. Burada makineler en ufak bir sinyal almadı. Dolayısıyla hiç gitmeden sarkaçta baktım. Ama bu kamerayı çeken arkadaş üzerinden bakabildim. Çünkü o bu bölgeyi biliyor. Yani birinin üzerinden hiç gitmeden bir yere bakmam için o bölgeyi bilen biri üzerinden bakabiliyorum. Olay budur. Hadi bakalım.